Munzur Dağları eteklerine doğru Sevkazı diye bir mevki vardı. üç bin iki yüz on dokuz rakımlı bir yerdi. Burası çok yoğun bir maden bölgesiymiş normalde. Yani bizim, benim de bacağımda beş ay öncesi ön çapraz bağ ameliyatı olmuştum. Yine bir harekatta düşmüştüm. Bacağım sakatlanmıştı. Bağlarım hep kopmuştu. Yani iç ve çapraz bağlarım. Platinler vardı. Ee, bu yıldırım çarpması sonucu e, beni bulunduğum yerden yüz metre ileride buluyorlar. Zaten ben hastaneye vardığımda demişler yani biz kül olmuş birini bekliyorduk. Cenab-ı Allah'ın takdiri ilahisi. Bu yıldırım olayı oluştuğunda e, bu taraftan yani görünür görünmez işte ben bir iki saniye bir şey hatırlıyorum. Böyle işte kafamı çevirdim ben buradan ya öyle güçlü bir şey ki ya anlatamam sanki yani nasıl bir ses, ışık görünmüyor ama bir şey böyle bir vurdu bu tarafımdan. İşte bizi yüz metre ileride bulmuşlar. Ve o gün e, eşim işte dua ediyormuş. E, kızım da bir buçuk yaşındaydı, ortanca kızım ve hala anne diyordu bana Murat Bey. Yeni dinlendiği için e, baba diyemiyordu daha. Ve o gün diyor ki beşikte uyuyordu. Ve ben de dedi Kur'an-ı Kerim okuyordum. Ve işte o anda e, iki bin beş Mayıs'ın üçü ve saat işte bir buçuk sıralarında baba diyerek uyanmış. İlk baba deyişi o şekilde oldu yani Murat Bey. Ondan öncesi hep anne anne diyordu. Ve ben o anda o da sanki böyle kanat olmuştu. Ben onu hatırlıyorum Murat Bey. Böyle kollarını açtı, kanat olmuştu. Ve bir buçuk yaşındaki kızımın silüeti vardı o dağda. Yani ben yüz metre ileri gidiyorum, ne bir kırığım var, ne bir çiziğim var, ne bir morarmam var. Yıldırım çarpıyor, vücudumda hiçbir patlak yok, bacağımdaki platinler erimiş Murat Bey. Daha sonra ameliyatta değiştirdiler. Kurban olayım Allah'a, demek ki bir alınmış duamız, işte böyle annelerimiz arkamızdan, yani bizim aslında e, Türkiye üzerinde atıyorum kırk milyon tane mi annemiz var? Aslında bizim kırk milyon tane annemiz var yani askerler olarak, vatandaş olarak. Sürekli onlar bize dua ediyorlar. Sürekli Allah'ım işte en basit duaları ayağınıza taş dokandırmasın şeklinde olduğu için. Kurban oldum Allah bu şekilde bir şeyden bizi çekti çıkardı işte Murat Bey.